Merhabalar arkadaşlar. Bugün İngilizce'deki to be fiillerini inceleyeceğiz. To be fiilleri İngilizce'deki en temel ve en önemli fiillerden biridir. Başlayalım. To be fiilleri am, is ve are olmak üzere 3 farklı şekilde kullanılır. Bu fiiller öznenin durumunu veya kimliğini belirtmek için kullanılır. Şimdi her birini ayrı ayrı ele alalım. İlk olarak am. Am fiili sadece birinci tekil şahıs I ile kullanılır. Örnekler üzerinden inceleyelim. I am a student. Ben bir öğrenciyim. I am happy. Ben mutluyum. İkinci olarak is. Is fiili üçüncü tekil şahıslarla kullanılır. He, she ve it. Örnekler: He is a teacher. O bir öğretmendir. She is tired. O yorgundur. It is a cat. O bir kedidir. Üçüncü olarak are. Are fiili ise ikinci tekil şahıs you ve tüm çoğul şahıslarla kullanılır. We, you, they. Örneğin, you are my friend. Sen benim arkadaşımsın. We are students. Biz öğrenciyiz. They are doctors. Onlar doktor. Gördüğünüz gibi to be fiilleri özneye göre değişiklik gösterir. Şimdi de olumsuz ve soru cümlelerine bakalım. Olumsuz cümleler. To be fiilinin olumsuz hali not kelimesinin eklenmesiyle yapılır. I am not tired. Yorgun değilim. He is not here. O burada değil. They are not ready. Onlar hazır değil. Soru cümleleri. Soru cümleleri oluşturmak için to be fiili öznenin önüne gelir. Am I late? Geç kaldım mı? Is she your sister? O senin kız kardeşin mi? Are they coming? Onlar geliyor mu? Bugünkü dersimiz bu kadardı. To be fiilleri hakkında daha fazla bilgi ve pratik yapmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.